Oyun acele acele bitirilmez değil mi abi? Acelesiz oynamak daha iyi tabii ki. Öyle acele ederek oynamak olmaz yani, ağır ağır. Tadını çıkara çıkara. Yani normalde bu oyun dört saatte bitiyor. Ya biz de oynarız beş saatte falan. Bir saatte zaten sohbet muhabbet derken geçiyor. Şimdi aslında şöyle bir durum var. Bunu anlatmak istiyorum. Burayı klip ala- alabilirsiniz arkadaşlar. Hayatta bazen kapılar açılmaz gibi görünse de duvarlar yıkılır. Hiçbir şey imkansız değildir. Gördüğünüz gibi kapı açılmadı ama duvarlar yıkıldı. O yüzden hayatta hiçbir şey imkansız değildir. Denemeye değer, mücadele etmeye değer. Eninde sonunda bir çıkış yolu vardır. Burası bunu anlatıyor bence. Burada adamlar gelecekti.